Halil Recber Piyasa'dan herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, dolar endeksi etkisi biraz başladı. Beklediğim gibi Mayıs'tan beri beklediğim uzun süreli dolar zayıf trendi son 3 haftadır ne diyorum? Şuradan itibaren bir dip yapmaya başladı. Şimdi bu dibi gösterirken aynı zamanda formasyoncular, figürcüler, teknik analistler tabii çok figürleri, formasyonları çok severler. Böyle bir ihtimal var. Ben şu an için ters omuz omuz formasyonu gördüğümü düşünüyorum. Ve ilk etapta hızlı bir hareketle birlikte dolar endeksinde büyük olasılıkla 91'lerin üzerine çıkan, sonrasında ilk kademede 91.292'lere, ikinci kademede de şöyle dibi alıp 90.809'un üzerine koyduğumda ikinci kademede de görüyorsunuz 92.5'lara doğru bir hareket ihtimali var. Yani biraz önce çizmiş olduğum dolar endeksi, yani dolar karşısındaki enstrümanlar artık bundan sonra çok da şanslı olmayacak. Bunu söylemek istiyorum. Buradan da hareket koparak hızlı bir şekilde gitmesi lazım. Bunu destekleyecek bir gelişme de belki Amerikan Merkez Bankası Fed'in konuşmaları olabilir. Çünkü Amerikan faizleri de artık birin üzerinde, bir süre daha yükseliş göreceğiz. Peki bu ne anlama geliyor? Altında dünden itibaren ben altında ikinci bir biliyorsunuz daha önce bahsetmiş olduğum, nasıl ki son 2 yılda altında ben rally bekliyordum. Beklentim gerçekleşti sonuçta. Bunun meyvelerini de yedik. Temmuz'dan sonra, pardon Ağustos'tan sonra da artık altından uzak durmak lazım. Hele Aralık sonuna kadar uzak, pardon Aralık başına kadar 4 aylık düşüş HR2K negatif formasyonu, pardon sistemi, metodu, benim kendi sistemi oluştuğu için 16 haftalık bir düşüşten bahsetmiştim. Bakın Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım sonuna kadardı. Bakın 30 Kasım'da dip tamamlandı. Yükseliş yıl sonu rallisi olur, sonra bakarız dedik ve gerçekten de gerçekleşti. Ve bundan sonra ne dedik? İkinci dalga negatif HR2K Halil Recber negatif 2 kapanışı başladı. Altında yükselişlere aldanmamak lazım. Büyük olasılıkla Ocak, Şubat, Mart, Nisan sonuna Mayıs'a kadar devam edebilecek ikinci dalga negatif HR2K Halil Recber negatif kapanışı başladı demiştik. Bu birinci dalga 16 haftalık düşüş. Şimdi buradan itibaren de büyük olasılıkla 1700'lerin altına gelecek ikinci dalga hareketin başladığını söylüyorum. Hatta şunu söyleyeyim. Şurada bakın şöyle bir şey alacağım. Dün akşam bir paylaşım olmuştu.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Nerede paylaştık? Twitter'da. Twitter'da bu tür paylaşımlar yapıyoruz videolar şeklinde. Dikkat! Dün 10 saat 24 saat içinde dolar endeksi etkisiyle birlikte de sert düşüşler başlayabilir. Negatif trend başlayabilir.
Dedikten sonra bunu, bu tür videoları paylaşıyorum. Paylaşımlar iyi oluyor diye düşünüyorum. Çok, çok kısa, 2 dakikada, 1 dakikada paylaşım yapıyorum. Şimdi bugün bakalım ons altın binde 7. Bakın şu an hızlanmaya başladı. Birçok enstrümanda hızlı geri çekilme görüyoruz dolar karşısında. Dolarda çok hızlı bir hareketlik var. Borsalarda aynı şekilde. Kriptolarda hemen hemen her şeyde hızlı düşüşler görüyoruz. Doların rakibi olduğu için bunlardan bahsediyorum. Tam da bu noktada şunu da bir saniye şöyle bir yere bakayım. Evet. Dolar TL'de de ne demiştik? 7.40'ın altında alışlar gelir. Şu an içinde bu beklentimi koruyorum. Hemen buradan pardon şöyle bir geçeyim şuraya. Evet, sayfamıza abone olup beğenilerde bulunabilirsiniz diyoruz zaten. Paylaşabilirsiniz. Bu da önemli. Twitter'ı dediğim gibi şu an açmıyorum. Bir süre daha üye de almayacağız. Böyle gideceğiz arkadaşlar. İyi oluyor böyle. İzleyen varsa YouTube'dan izlesin. Ama tabii ki Twitter'da gün içi yapmış olduğum paylaşımları üyelerin dışında kimse göremiyor. Bunun ötesinde eğitimlerimize katılabilirsiniz. Kapalı devre eğitimlerimiz devam ediyor. Her gün çalışmaları yapıyoruz, paylaşıyoruz. Sorularınızı alıyoruz. Kapalı devre eğitimlerin ötesinde YouTube canlı yayınlar, internet üzerinden eğitimler. Herhalde Şubat sonu veya Mart'ta başlayacağız. Yani pandemi ne zaman normalleşirse o zaman, çünkü şu an onun üzerinde özel eğitim isteği var ama yapmıyorum dediğim gibi. Şubat sonuyla olacak büyük ihtimalle. Aynı zamanda sınıf eğitimlerini de böyle düşünüyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Adana. Bunların tarihlerini güncelleyeceğim tekrar. Onları bildirmiş olayım. Sayfamıza buradan bakıp detaylara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güçlü, zayıf hisseler, yani bütün çalışmalarımızı trend doğrultusunda sizlerle buradan paylaşıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.